Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte bir paket açılımı yapacağız arkadaşlar. Bu paket açılımını izlemenizi isterim arkadaşlar. İnşallah bu videoyu girip daha son, videonun sonuna kadar izlersiniz. O paket açılımı bir laptop arkadaşlar. Laptop e, nereden bulduğumu söylemeyeceğim ama e, birazdan paket açılımını yapacağız arkadaşlar. İzlemenizi sonuna kadar, videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Bu arada arkadaşlar laptop eski bir laptop arkadaşlar. iki bin yılına ait bir laptop. Artı eksi birkaç yıl olabilir ama ben tam olarak iki bin yıl olduğunu düşünmüyorum ama doksan sekiz ya da iki bin iki olabilir arkadaşlar. Kalın bir laptop arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çantasında laptop. Şarj aletiyle mouse'u da var arkadaşlar kendisine göre. Eski olduğu için mouse'u P S iki ve sadece bir tane U S B girişi var arkadaşlar laptopun. Şimdi kutusunu açalım. Şöyle bir dakika. Gördüğünüz gibi bayağı eski girişleri var. Şöyle alayım. Toshiba'nın laptopu. İçinde neler var? Mouse'da şarj aleti vardı. Şarj aletinin kablosu çok uzun. Mouse da toplu bir mouse. Yani eskilerden yine. Çantasını bir kö-, köşe, köşeye attım. Şimdi laptopuna, laptopu açıyorum. Birazcık çizik içinde ama açıyorum. Gördüğünüz gibi enter tuşu yok ama enter tuşu. Bir de touchpad'i yerine böyle şeyler var arkadaşlar. Ta-, mouse'u yönlendirmenize yardımcı olan buton da bu. Bunu sağ sol ettirerek mouse'u bilgisayardan oku yönlendiriyorsunuz. Ma-, modeli görüyorsunuz arkadaşlar, modelini. Bir dakika. Evet, şimdi daha net görüyorsunuz. Şimdi bir şarj aletini takalım. Mouse'u da takalım. Bir şarj açalım bu bil-, bilgisayarı. Bu arada hoparlörleri burada. Bir de şey var. Bu burada açma butonu yok. Açma butonu burası. Yanında ses kulaklık için iki tane yeri var. Ses açma ve şey. Sesini buradan açıyoruz arkadaşlar. Şuradan artırma azaltma yeri burada. Evet, burada şeyler var. Burada bir de C D sürücüsü var. Optik sürücü. Burada da floppy diski var.
Şimdi laptopu açalım. Arkadaşlar şu an kurulumunu yapmadım ama şimdi laptopun arkasını göstermeyi unutmuşum. Şöyle. Bir tane ses görüntü girişi var. Bir tane joystick girişi var. Bir tane de V G A girişi var. U S B girişi şurası. Şurasını şöyle göstereyim. Burası U S B. Tek U S B de bu arkadaşlar. P S iki de şarj girişi. Şu şarj girişi nokta gibi olan. Şurasının ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bir de şurada kart girişi var bir tane. Burasını silikon kapakla kapak yapmışlar bir de. Altındaki şeyleri göstermeyeceğim size arkadaşlar. Şimdi kurulumuna geçelim. Evet arkadaşlar, şu an laptopu açacağım. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Şuradan anlaşılıyor ışığı, yani güç ışığı. Şimdi Bismillah diyerek açıyoruz. Şurasından anlaşılır. Birazcık basılı tutmak gerekiyor da. Evet, açılıyor arkadaşlar. Toshiba. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Açılırken F bire basıyoruz. Sonra E S C basıp E Y'ye basıyoruz. Öyle açılmaya başlıyor. İçinde Windows X P'yi kurmuşlar arkadaşlar. Windows X P bunu birazcık zor kaldırır ama yine de çalıştırıyor. Bilgisayar açıldığında geri geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mouse imleci gözüktü. Şimdi mouse'u kontrol edelim. Masada soğuk birazcık masa. Birazdan gelir arkadaşlar. Gelmezse de biz daha yeniden başlatırız. Eski bilgisayar olduğu için hata vermesi bekli hata verebilir. Bekleyelim birazcık. Evet arkadaşlar, bilgisayar açıldı. Şimdi şurada ne yazıyormuş? Kapatalım onu. Ben bunun içine daha önce C S bir altı yüklem, yok bir beş yüklemiştim Half-Life ile beraber. Nasıl yükledim? Şimdi şurada şey açılıyor. C D sürücüsü çalışıyor cillop gibi. Ama sadece C D'leri okuyor. Şimdi floppy disk olmadığı için ben floppy diskini test edemeyeceğim ama C D'sinden daha önce yüklediğim oyunları oyuna yüklediğim oyunu deneriz ama şimdi değil. Yani ya da denemeyiz arkadaşlar. Çünkü bir elim telefondayken diğer elimle nasıl şey edeceğim, yani oynayacağım. Bir elim mouse'u, bir elimde klavyede olması lazım. O yüzden bu kadar videomuz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açıp yorum yapıp beğeni de atın arkadaşlar. Hepinize bay bay.